Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerle nokta ve virgülü inceleyeceğiz. Başlayalım. İlk olarak noktalama işaretlerinden noktayı elimize aldık. Bakalım. Ne diyor noktamız bize? Tamamlanmış cümlelerin sonuna konulurum. Ben cümlemi kurdum, bir yargı belirttim, bitirdim. Sonuna ne koyacağım? Nokta. Bakalım cümlemizi okuyalım. Bu sabah erken uyandım. Bitti. Bir yargıdan bahsettim size. Sonuna ne koymam lazım? Nokta. Süper. Devam. Ne diyor noktamız bize? Kısaltmaların sonuna konulurum. Kısaltma derken yani. Gelin inceleyelim. Profesör Doçent Doktor Arif Bey okulumuzda seminer verdi. Şimdi profesör derken ben kısaltmasını kullandım. Prof. Sonuna ne koydum? Nokta. Ne yaptım kelimeyi? Kısalttım. Kısaltma yaparken sonuna mutlaka ama mutlaka nokta koymalıyız çocuklar. Yoksa çok farklı anlamlar çıkabilir. Profesör doçent kelimesini kısalttım. Doç. Ne yaptım? Mutlaka yanına noktasını koydum. Doktor kelimesini kısalttım. D ve R, D, R. Sonuna ne koydum? Nokta koydum. Unutmayın, kısaltma yapıyorsam sonuna mutlaka nokta kullanmam lazım. Çünkü eğer nokta kullanmazsam başka anlamlar çıkabilir. Devam edelim. Tarih ve saat bildiren sayıların arasına konulurum. Bakalım. Dikkatle inceleyelim. Doğum günüm 10-12-2016. Şimdi burada bir belirli bir ne verdik? Tarih verdik. Tarihte nedir burası? Gün, ay, yıl. Gün, ay ve yılın arasına ne koymak zorundayım? Nokta koymak zorundayım. Çünkü hepsinde rakam kullanmışım. Rakam kullandıysam aralarına ne koymam lazım? Nokta koymam lazım. Pekala, saat 20'de yani 8'de olacak. Ne yaptık saati yazarken? 20.00 saatle dakikanın arasına ne koymam gerekiyor? Nokta koymam gerekiyor. Rakamla belirtmişiz. Saat ve dakikanın arasına mutlaka nokta koyuyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Sıra bildiren sayılardan sonra konulurum. Sıra bildiren derken Bakın birinci, ikinci ve üçüncü olmuşlar. Yarışmada ikinci oldum. Incı, inci, üncü eklerini belirtmek için biz ne kullanırız çocuklar? Nokta kullanırız. Devam. Sıra geldi noktalama işaretlerimizden virgül incelemeye. Bakalım virgül bize neler söyleyecek? Eş görevli sözcüklerin arasına konulurum. Yani ben bir sıralama yapıyorsam arasına ne koymam lazım? Virgül. Mesela şöyle, pazardan elma, armut, muz aldık. Bakın elma, armut, muz. Aralarına ne koymam lazım? Bir sıralama yapıyorum. Bunların üçü de eş. Ne aldık? Elma, armut, muz. Ne aldığın cevabı üçü de olmuyor mu? Evet. O halde aralarına ne koymam lazım? Virgül koymam lazım. Devam. Eylemi yapan kişiden sonra konulurum. Eylemi yapan derken yani işi yapan kişiden sonra konulurum. Bakalım. Burada ne var? Aa, bir tavşan yuvası. Süper. Bakalım. Şirin tavşanın yuvasını yaptı. Şirin tavşanın yuvası. Yani Şirin diye birisi varmış. Tavşanın yuvasını yapmış. Peki ben eğer virgül kullanmasaydım ne olurdu? Şirin tavşanın yuvasını yaptı. Sanki tavşan şirinmiş gibi oluyor değil mi? Şirin tavşan. Aman dikkat. Eylemi yapan kişiyi belirtmek istiyorsam mutlaka virgül kullanmam lazım. Eğer bu tür cümlelerde virgül kullanmazsanız anlam tamamen değişir. Az önce belirttiğim gibi şirin tavşan olur o zaman. Tavşanın şirinliğinden bahsediyormuşum gibi. Halbuki şirin, yani bir kişiden bahsediyorum, tavşanın yuvasını yaptı. Dikkat. Devam. Geldik uygun noktalama işaretlerini koymaya. Bakalım. Turgut tavuğun yumurtasını aldı. Şimdi ne demiştik biz? Daha az önce söyledik. Eylemi yapan kişiden sonra ne kullanıyorduk? Virgül kullanıyorduk. Eylemi yapan kişi kim? Turgut. Turgut'tan sonra ne koyacağım? Virgül. Süper. Evet. Turgut tavuğun yumurtasını aldı. Cümle ne oldu? Bitti. Yargım bitti. Sonuna ne koymam lazım? Nokta.
Devam. Bu sene 9 yaşını kutladık. Bu sene 9. O halde ıncı, inci, uncu eklerinde ben ne kullanıyordum? Nokta kullanıyordum. 9. yaşını kutladık. Cümlem bitti. Ne koyacağım? Nokta koyacağım. Devam. Mavi, sarı, turuncu en sevdiğim renklerdir. Dikkat. En sevdiği renkler nelermiş? Mavi, sarı, turuncu. Nelermiş diye sordum. Üçünün cevabını aldım. Üçü de cevaptı. Demek ki bu sıralanan renklerin arasına ne koymam lazım? Virgül koymam lazım. Mavi, sarı, turuncu en sevdiğim renklerdir. Bitti. Cümlem bitti. Sonuna ne koyacağım? Nokta. Süper. Devam. Dikkat. Bakın burada bir şeyler var. Akşam en geç 22'de, yani saat 10'da uyurum demiş. Dikkat. 22'de. Peki ben saat yazarken eğer rakam kullanıyorsam ne yapacaktım? Araya ne koyacaktım? Nokta. Saatle dakikayı ayırmak için araya nokta koyuyoruz. Akşam en geç 22'de uyurum. Bitti. Cümlem bitti. Sonuna ne koyacağım? Nokta. Süper. Bravo çocuklar. Tebrikler. Artık nokta ve virgülü nerelerde kullanacağınızı biliyorsunuz.